sekiz yıl önce nikah masasına oturan Pelin Akil ile Anıl Altan çifti boşanıyor. Pelin Akil boşanma haberleri sonrası ilk kez konuştu. Pelin Akil ve Anıl Altan çifti hakkında bir süredir ayrılık iddiaları magazin gündemine konu oluyor. Güzel oyuncu boşanma haberlerine son noktayı koyarak karı koca olarak yollarımızı ayırdık dedi. Boşanma iddiaları magazin gündeminden düşmeyen Anıl Altan ve Pelin Akil çiftinin evleri ayırdığı öne sürülmüştü. Rol aldıkları Arka Sıradakiler dizisinin setinde tanışan Anıl Altan'la Pelin Akil iki bin on altı yılında evlenmiş, iki bin on dokuzda ikiz kızları Alin ve Lina'yı kucaklarına almıştı. Mutlu evlilikleri devam eden ve Instagram'da sık sık paylaşım yapan çiftin üzerinde kara bulutlar dolaştığı iddia edilmişti. Pelin Akil geçtiğimiz günlerde Nişantaşı'nda görüntülenmişti. Ünlü isim gazetecilerin kendisine yönelttiği ayrılık iddiaları ile ilgili soruları geçiştirmeye çalışmıştı. otuz beş yaşına giren Anıl Altan'ın doğum gününü eşi Pelin Akil sosyal medyadan kutlamıştı. Oldukça resmi olan sözler sosyal medya kullanıcılarının dikkatinden kaçmadı. Akil yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer vermişti. Birlikte büyüttüğümüz iki küçük kalp sayesinde biz hep aynı hikayenin içindeyiz. Bugün o hikayedeki en önemli günlerden biri. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Şarkıcı Berkay'ın Harbiye konserinde tek başına görüntülenen Pelin Akil, boşanma iddiaları hakkında ilk kez bu kadar net konuştu. Ayrılık iddialarına son noktayı koyan Akil, evet karı koca olarak yollarımızı ayırdık diye konuştu.
Evet, karı koca olarak yollarımızı ayırdık. Ee, ama onun dışında her zaman birlikte olacağız. Çünkü çocuklarımız var ve zaten biz birbirimizi çok seviyoruz. Her zaman bir aradayız. Ama bu başka bir şeye yorulmasın. Bunu da buradan söylemiş olayım o zaman. Bence yeterli.
Teşekkürler, iyi seyirler.
Ünlü oyuncu açıklamalarının devamındaysa onun dışında her zaman birlikte olacağız. Çünkü çocuklarımız var ve biz zaten birbirimizi çok seviyoruz. Her zaman bir aradayız ama bu başka bir şeye yorulmasın. Bunu da buradan söylemiş olayım o zaman. Bence yeterli ifadelerini kullandı. Bu sürpriz açıklamanın ardından sekiz yıllık evliliğin resmen sona ereceği kesinleşti.
Arkadaşım hadi hoş geldin diyoruz.
Evet hocam biliyorum, yıllardır bunu diyoruz.
Onu mu diyorum arkadaşım? Türk Telekom numara taşımada lider operatör. İnsanlar Türk Telekom'a geliyor. Kalk çabuk arkadaşım, herkese hoş geldin de.
Tamam. Arkadaşım hoş geldin. Arkadaşım hoş geldin. Arkadaşım hoş geldin. Hocam bu daha ne kadar devam edecek?
Kaçtasın şu an?
E, dört buçuk beş.
Daha beş milyondan fazla kişi var arkadaşım. Sor bakalım niye geliyorlarmış.
E, niye?
Selfie'de gigabaytlar ikiye katlanıyor abi.
O zaman iki kere hoş geldiniz. E, siz?
Fiber mobilite için bak bu kalabalıkta bile fiberin gücü cepte.
Aa, gözüm kapalı çıkmış.
Arkadaşım cıvıma.
Siz?
Alışverişten kahveye, seyahatten eğlenceye, bir dünya Prime ayrıcalığı için.
Oh ne güzel dünya. Hocam var mı daha gelen?
Çok var arkadaşım, çok. Avantajlı tarifelerimi dersin, aile ve çocuklara özel faydaları mı, hediye internete gelenler mi? beş milyondan fazla insanın tercihi Türk Telekom. Numara taşımada lider operatör.
Türk Telekom değerli hissettirir.